altı Şubat iki bin yirmi bir Libya'da yeni başbakan belli oldu. Libya'da ülkeyi seçimlere kadar yönetecek geçici hükümet kuruldu. Geçici yönetimin başkanlığına Muhammed Menfi, başbakanlığına da Abdülhamid Dibeybe seçildi. Türkiye ve Arap ülkeleri Libya Başkanlık Konseyi Başkanı ve üyeleriyle başbakanın seçimle belirlenmesini memnuniyetle karşıladı. dokuz Şubat iki bin yirmi bir İzmir'de tesettürlü kadına saldırı. İzmir'de belediye otobüsünde kendini bilmez bir hadsiz, çarşaflı bir kadına hakaret ederek onu darp etti. Çarşaflı kadının darp edilme anı güvenlik kamerasına yansıdı. Darp eden kişi kadının şikayetçi olmasıyla gözaltına alındıktan sonra tutuklandı. on üç Şubat iki bin yirmi bir Şeyhin katiline ceza verildi. on dokuz Ocak iki bin yirmi tarihinde Bitlis'in Güroymak ilçesinde uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden Şeyh Abdülkerim Çevik'in katil zanlısına ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Baş taçlarını taktılar. Irak Kürdistan'ında örtünme kararı alan bin üç yüz elli yedi genç kız için altın taç merasimi düzenlendi. Hafız Abdullah Nazırlı vefat etti. Kanaat önderi Hafız Abdullah Nazırlı Elazığ'da vefat etti. Nazırlı'nın cenaze namazına Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı. Kadir Topbaş defnedildi. Covid on dokuz nedeniyle vefat eden İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Kadir Topbaş, Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası defnedildi. yirmi Şubat iki bin yirmi bir Muhammed Emin Saraç vefat etti. Türkiye'nin önde gelen hadis alimlerinden Muhammed Emin Saraç doksan iki yaşında vefat etti. Saraç, Fatih Camisi'nde altmış beş yıl boyunca tefsir, hadis ve fıkıh dersleri vermişti. yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir Piroz Güler vefat etti. Diyarbakır'da İslami hizmetlerde bulunan Güler ailesi bir acı kayıp daha yaşadı. Covid on dokuz nedeniyle on sekiz Ağustos iki bin yirmide vefat eden Fesih Güler Hoca'nın babasının ardından annesi Piroz Güler de aynı hastalığın etkisiyle dünya hayatına göz yumdu.